Sen arkadaki, sana söylüyorum. Evet, mouse tutan. Evet lan sen. Korkacaksınız bu gece. Çok korkacaksınız. Çok korkacaksınız. Çok korkacaksınız. Hoş geldiniz.
Yes, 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 yes. Fuck yes, man. Yeah, Miami Beach. Yeah, big black ass. Yeah, man. Miami Beach. Miami Beach. Yo.
Ya gel buraya ya. Allah Allah. Sabri.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz. Oho! Oho! Kafaya gel. Kafaya gel.
Oyunda bence tek gerekli şey, tek bir şey daha ekleseler on numara olur. onda on metascore veririm. Bence daha aksiyon dolu müzikler eklemeleri lazım.
Vurmayın beni. Vur. Vurmayın beni. Vurmayın oh beni.
Ne bağırıyorsun?
Aç, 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 aç. Aç, ışık aç. İki. Aç lan, aç.
Abi küçücük şuncacık minicik kadar küçücük bıçakla benim samuray kılıcımı nasıl alt ediyorsun acaba?
Koş, koş, koş. Baba koş. Baba çak. Baba kartı çak. Lan dur. Lan. Git buradan. Git buradan. Boomer geliyor, boomer geliyor, git. Git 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 git. Aç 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 aç. Çabuk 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 koş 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 koş. Baba dur. Baba koş. Oh. Ya Rabbim çok şükür.
Abi niye
Abi gidiyor. Abi gidiyor. Bırak. Abi gitti.
Adam gitti.
Oğlum dedim ne oluyor ya? Adam bıraktı gitti ya.
Hayır. Hayır, nükleer, hayır. Nükleerden kaçtım. Sabri! Sabri! Sabri ne oldu?
Of, of, of.
Sıkmıyor muydu?
Abi dur ya.
Oğlum ne yapacağım?
İkiye bas.
Nereye basayım?
Aha. Abi, abi, abi. Abi.
Aa!
Bırak demit memit. Bırak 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 bırak. Demit yok. Demit yok. Demit yok. Demit yok. Hop hop lan ya çık çık çık. Ya tutma tutma. Boomer geliyor. Allah'ını gözünü seveyim. Çık git buradan. Lan oğlum git git. Kış.
Ne okuyorsun?
Oha! Abi işiyorsun sen ama işiyordun. Bir saattir işiyorsun, vurmuyorsun bana orada ya. Abi sakın olayım, kopara kopara parçala birini. Allah aşkına ne diyor o?
Abi yemin ediyorum ama sana yemin ediyorum, sana yemin ediyorum ama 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 sana yemin ediyorum, sana yemin ediyorum. Bak yayını bitireceğiz diye.
Böyle böyle kötü adam. Ya sus. Ekranı kapat. Sus. Ekranı kapat diyorum. Ekranı kapat.
O. Aa!
Gençler sinir krizi geçirdi. <laughs> Oğlum manyak mısınız lan siz?
Sana yemin ediyorum, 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 sana yemin ediyorum.
Ne içip çıkıyorsunuz kardeşim siz bu programlara, yayınlara?
Ekranı kapat diyorum. Ekranı kapat.
Oksi monitör kırarsa ben mouse'um çünkü monitörler benim değil.
Oğlum kıçı kırık bir oyun lan, manyak mısınız? <laughs> Ağladı. Ağladı adam, ağladı. <laughs>
Sus. Ekranı kapat. Sus.
Adam soruyor, diyor ki <laughs> Neco'ya, son bir söyleyeceği bir şey var mı diyor. <laughs> Neco da kapat.
Ekranı kapat.